Arkadaşlar insanları değiştirmeye çalışmayın. Lütfen hayatınızda bulunan veya hayatınıza yeni girebilecek insanları kafanızda yaptığınız analizlerle beraber öyle olduğu gibi kabul etmeye çalışın. Çünkü insanlar ne yaparsanız yapın değişmeyecek. Ben de öyle hissediyorum. Abi al işte diğer, diğer konuştuğum gibi olmuyor ya. Vallahi iki bin yirmi iki yazı birazcık iki bin yirmi iki yazı birazcık ağrılı, sızılı, yanıklı geçti benim için. Zor bir dönemdi. Oh. <laughs> Sağ ol, Allah razı olsun. Vallahi biraderim, benim için e, Paradoks albümündeki Değerini Bilmezdim şarkısı manevi değeri olan bir şarkı. Güzel bir şarkı. Seviyorum onu. Dinle. Beğenmezsen de abi beğenmedim yaz yani. Kardeşim bizi çekemeyenler çekici arasın. Yine bizim telefonumuz çalacak. Vallahi bu zor bir trafik. Herkesi birbirine arattırıp ya da herkesi birbirine masaya oturtup kanıtlaman gerekiyor. Ee, böyle bir olay yaşamış biri olaraktan gerçekten bok gibi olduğunu düşünüyorum. Umarım bir daha yaşamazsın bro. Kötü yani. Hayır yok. Bana nedenini bilmediğim bir şekilde insanlar güvenmiyor. Aslında tam güvenilecek.
Hmm.
<laughs>
Yo, hiç
Vallahi biraderim. Önceki hayatımda param yoktu. Çok mutluydum. Elhamdülillah şimdi param var, daha az mutluyum.
Param var, daha çok mutluyum demen lazım.